Denizhan Karahancı, Demirören Haber Ajansı'ndan Büyük Tuzağı.
Başarılar diliyorum.
Spor fotoğrafı dalında da başarı ödülü Sergen Sezgin, Anadolu Ajansı. Efendim? Başkanın reklama ihtiyacı yok. Demirören Haber Ajansı'ndan Esra Türker'e gitmiş iki arkadaşımız da. Evin Çelebi, Bursa Haber Gazetesi, Bursa'da 50 bin nüfus, 2 otobüs. Ekranda görüyorsunuz gazetenin başlığını. Yalova Valisi başlıklı haberiyle.
Yalnız kadınlara daha çok alkış lütfen.
Teşekkür ediyorum. Spor fotoğrafında da İsmail Hakkı Seymen, Demirören Haber Ajansı'ndan. O ekranda görmüş olduğunuz bu fotoğraf, o yerdekiler su şişeleri hepsi. Bursaspor Amed Sportif maçından bir enstantane. Ödülü kim verecek? Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Abidin Şakir Özel'i ben tekrar sponsorluk plaketinin ardından bu kez plaket vermek üzere sahneye aldım. Buyurun. Samet, bu fotoğraf bu yılki maç. 2022-2023 sezonu mu? 23-24 sezonu mu? Ha, İsmail'in fotoğrafı. İsmail hangi maçın fotoğrafı? Geçen yıl. Tebrik ediyorum. Güzel fotoğraf gerçekten. Televizyon haber dalında Esra Türker, Mehmet İnan mansiyon ödülü kazanmışlar. Demirören Haber Ajansı'ndan arkadaşlarımız. Esra Türker'in ve Mehmet İnan'ın ödüllerini vermek üzere. Hoş geldiniz Sayın Başkan. Teşekkür ediyoruz katılımınız ve katkınız için. Sağ olun. Evet, Esra Türker ve Mehmet İnan, Demirören Haber Ajansı'ndan arkadaşlarımız.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Şimdi burada bir yığılma var, orada yok. Buradan bazı arkadaşlarımızı öbür tarafa transfer edelim. Mesela Hakan, sen de olabilirsin. Bu. Evet. Bu öbür tarafa geçelim lütfen. Öbür tarafa geçelim. Hazır mıyız arkadaşlar?
Evrensel ölçülerde tanınması ve sorunsuz bir şekilde uygulanması, toplumsal barış, hoşgörü, uzlaşı, ifade ve basın özgürlüğünün sorun olmaktan çıkması en büyük dileğimizdir. Demokratik ülkelerde medya kurumları çeşitli yöntemlerle devletler tarafından desteklenmektedir. Türkiye'de de devlet desteği resmi ilanlar yoluyla gerçekleşmektedir. Basın İlan Kurumu'nun fiyat tarifesinde 2023 yılı sonunda yapılan ve onaylanarak yürürlüğe giren artış sayesinde yerel gazetelerimiz 2004 yılına rahat nefes alarak girme olanağı bulmuştur. Ancak ilanların birleştirilmesi, işlerin bölünerek ilan sınırları dışına çıkması, doğrudan alım ve acil alım yöntemlerine sıklıkla başvurulması, kooperatif ve dernek ilanları ile özel eğitim kurumu ilanlarının yayın zorunluluğunun kaldırılması gibi nedenlerle resmi ilanlarda ciddi oranda azalma meydana gelmektedir. Bu sorun derhal çözülmelidir. 15 yıl meslek kıdemi bulunan basın kartı sahibi basın mensuplarına yeşil pasaport verilmesine yönelik iktidar ortağı MHP tarafından meclise sunulan kanun teklifi yıllardır gündeme getirdiğimiz bir sorunumuzun çözümü yönünde sevindirici bir gelişmedir. Beklentimiz bu teklifin 10 yıl basın kartı taşıyan basın mensuplarıyla eş ve çocuklarını kapsamasıdır. Türkiye genelinde yerel, bölgesel ve ulusal yayın yapan televizyon kanallarının ortak sıkıntısı TürkSat yayın giderleri, RTÜK'e ödenen ücretler gibi diğer yayın mecralarında olmayan masraflar nedeniyle girdi maliyetlerinin artmasıdır. Radyolarda aynı sorunu
Sansürün ve baskının hüküm sürdüğü bir toplumda demokrasiden ve adaletten söz etmek mümkün değildir. Gazeteciler, hakikatin peşinde koşanlar, halkın doğru bilgiye ulaşması için gece gündüz demeden emek harcayanlardır. Çünkü gazeteciler yalnızca haber aktaran değil, aynı zamanda toplumu şekillendiren, düşündüren ve harekete geçiren bireylerdir. Bu vesileyle Bursa basınının